Kadir İnanır da davetliler arasında ama evet. Bugün anlatacağım film Muhteşem Serseri. Cüneyt Arkın'ın en iyi filmlerinden biri. Gerçekten en iyi filmi diyebilirim. Yönetmen Aykut Düz. Aykut Düz'ün bu filmini izledikten sonra bayağı Aykut Düz filmleri seyrettik. Fakat meğerse bir tane filmi varmış diyeceğim. Haksızlık etmeyelim, belki daha da yani en iyi filmi olduğu için. Ama bir Fransız filminden de aparılmış olabilir. Eğer senaryo kendinizse zaten muhteşem. Muhteşem bir film yani. Şaşkınlık içinde şok oldum. Hikayede şöyle. Cüneyt Arkın eski bir boksördür. Ringte istemeyerek karşı diğer boksörü, rakip boksörü öldürür yumrukla. Ve ondan sonra boks hayatını bırakıp bir pavyonda fedai olarak çalışmaktadır. Bir de çocuğu vardır. O kadar fakirdir ki çocuğu devamlı bisiklet istemekte. Fakat bisikleti bir türlü alamamaktadır. Bisikletçinin önüne gider, bisiklete hüzünlü hüzünlü bakarken bisikletin fiyatı yükselir. İster istemez bir İtalyan filmi olan Vittorio De Sica'nın Bisiklet Hırsızları filmini hatırlatır bize. Evet, çocuğuna bisiklet alamamaktadır. Aynı zamanda pavyonda çalışmakta, bir kavgayı ayırır. Fakat bir evde bir pavyonda çalışan konsomatris ya da küçük bir şarkıcı olan orta yaşta bir kadınla beraberdir aynı evde ve çocuğu vardır. Bir gün eve davetsiz bir misafir gelir. Bir arabayla. Yanında bir de yaralı vardır. Bu yaralıyı Cüneyt Arkın tanımıştır. Eve alır. Yaralıyı ne de olsa eski doktor. Her filmde bu işlenmekte. İşte bıçakla, tornavidayla, penseyle adamı tedavi etmeye kalkar. Yanında da garip şapkalı bir adam vardır. Yılmaz Güney fotoğrafı, imajı vermektedir bize. <laughs> Bu Aykut Düz'ün ta kendisidir. Aykut Düz aynı zamanda filmin ikinci en büyük rolünü oynamaktadır. Garip bir yabancıdır. Elinde kelepçeler vardır.
Tam arkadaşı ölürken ona bir şey söyler. Ne söylediğini asla anlamayız. Bu sırada eve kurşun yağmuru başlar. Taka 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 çar çup camlar, bunlar yerlere yatarlar. O garip adam elinde kelepçe durun diye pencereye çıkar. Bir anda ateş kesilir. Anlarız ki Aykut Düz, o karakter çok sıradan biri değil. Adamları durun diyerek susturdu. Fakat elleri kelepçeli. Çok garip. Yani film böyle garip şeylerle, sırlarla devam ediyor. Derken içeride bazı konuşmalardan sonra bir yolculuk başlıyor. Cüneyt Arkın'ın elinde bir silah, Aykut'un elinde kelepçeler, ormanda yürümeye başlıyorlar. Çok garip. Öyle yürüyorlar. <laughs> Bana ister istemez çocukken oynadığımız, gençken oynadığımız lise çağlarında psikolojik bir şeyi hatırlattı. Testi hatırlattı. Şimdi bir orman var, girer misin? Ormanda bir kap buldun. Kap nasıl bir kap? Plastik mi, metal mi, nedir? Cam mı? Bir göl gördün. Göl nasıl bir göl? Büyüklüğüne kadar girer misin? Derken ormanın sonuna geldik. Bir sınır var. Nedir? Tel örgüler mi var? Uçurum mu var? Bir duvar mı var? Bunların hepsinin cevabı senin kişiliğini hayata takılmanı. Sanki film de bu ritimde bunun altını çizermiş gibi gidiyor. Ormanda bir yolculuk başlıyor. Sembollerle dolu. Birileri bu ikiliyi öldürmeye çalışıyor ki onları hiçbir zaman görmüyoruz. Devamlı ateş altındalar. Birileri de bunları koruyor. Onlar da pek görünmüyorlar. Bunları öldürmek isteyenleri öldürerek falan yolculuk devam ediyor. Bir yerde eli kelepçeli Aykut Düz, aa diyor, çok karnım acıktı. İnanılmaz bir şey oluyor. Ormanda bir anda mükellef bir, mükemmel bir sofra kuruluyor. Beyaz örtülü şamdanlar, <laughs> ondan sonra abartayım bir garson papyonlu. O da bizim Kemal İskender, Karga Kemal namı değer diğer Karga Kemal. Kanca bu. O kadar da güzel gitmiş ki bir, yani sanırım bir Fransız filmi şeyinde devam ediyor. Evet, gayet güzel oturup yemek yiyorlar. Hem de çatallarla, bıçaklarla, öyle hart hurt falan diye de değil. Ormandalar, düşünün yani. Sonra tekrar yolculuk devam ediyor. Yine bunlara ateş açıyorlar. Yine onları koruyanlar oluyor. Cüneyt Arkın bir tren yolundan giderken yanında da kelepçeli Aykut Düz, bir tren geçiyor.
Sonradan anlıyoruz ki bunlar trene asılmışlar. Gidiyorlar. Yolculuk başlar. Böylece peşlerindeki onları kovalayan, takip eden, yok etmek isteyenleri de atlatmış olurlar. Fakat kendini koruyan ekip tekrar karşılarına çıkar. O sırada evet, eli kelepçeli Aykut Düz der ki banyo yapmak istiyorum. İnanılmaz bir şey. Bir tane güzel bir küvet, gömme banyo ve işte sabunlar, bilmem neler, şampuanlar. Ormanın, ağaçların altında uzanmış banyoya, kelepçelerini çıkartmış Cüneyt Arkın, elinde silahlı. Onu bir güzel <laughs> yıkamaya başlar. Kendi kendine demek istiyorum yani. Çok enteresan bir sahne. Aynı zamanda orada dergi okumakta falan. Adam evet o vahşi şeyin ortasında böyle bir konforun da peşindedir. Derken kahvaltı ederler. Kahvaltıda akordeon çalmaktadır Karga Kemal. Servis de yapmıştır. Ve orada şu lafları söyler. Annem orospuydu ama lüks orospuydu, pahalı orospuydu. <laughs> Falan gibi cümleler şey yapmaya başlar. Filmde evet hayat kadınları ile ilgili bazı şeyler var. Mesela Cüneyt Arkın'ın yanında yaşayan başka bir kadın var. Kadın gece sabaha karşı pavyondan döndüğünde musluğa kusmaktadır. Aslında kustuğu mideyle alakalı bir şey değil, yaşadığı hayattır. Filmde böyle semboller var. Yolculuk tekrar başlar. Artık ormanın sonuna gelmişlerdir. Anlattığım sembol gibi. Ormanın sonunda harika bir villa görürsün. Tam orman evi böyle üçgen, şu şekilde olan üç katlı ve bir bikinili bir kadın dolaşmaktadır. Evet ve silahlı bir sürü adam. Artık ormanın sonudur bu. Ve onlar da, bu iki kahraman da nihayet kendi sonlarına yaklaşmıştır. O patron da röpte şambur falan girmiş, prolu, elinde işte viski olan adamla bahçede, villanın bahçesinde karşılaşırlar. Adam onlara şöyle garip şeyler söyler.
Yani buraya nasıl geldiniz? Nasıl gelebildiniz? Yani şaşkınlık içindedir. Ve çok ünlü bir laf, tanıdık bir laf söyler. Avı göremezsiniz. Onu ancak hissedersiniz. Oralarda bir yerdedir. Birden Yavuz Turgul'un Av Mevsimi filmini ister istemez hatırladım. Sanki orada vardı bu cümle. Çok enteresan. Bilmiyorum, <laughs> belki de yanılıyorum. Derken eli kelepçeli adam bu ahkam kesen adamı, villanın sahibi adamı öldürür. Ama kendisi de ölüme iyice yaklaşmıştır. Yanında sürüklediği Cüneyt Arkın da yüzlerce tüfekli adam etraflarını kuşatır. Artık onları koruyacak kimse de yoktur. Ve çok zayıf kalmışlardır. İkisi de filmin sonunda ölürler. Çalıların arasında yine aforizma gibi laflar söylerler. Gerçekten iddialıyım. Bu filmi anlamak da istemiyorum. Ama film bende çok güzel bir sinema duygusu bıraktı. Aykut Düz, senden ricam şu. Ya bu senaryo senin mi? Yani eğer seninse, yani tebrik ederim. Senin değilse bile bu kadar güzel bir film çektiğin için kutluyorum ve ellerinden öpüyorum.